He, bu da sizin. Evet. Yaprakları var, meyvesi yok. Devasa bir ağaç yapmış. İletişime açık, etraf kapalı değil. Güzel ama sanki toprakta da değilmiş gibi. Altta oyuklar falan da var tabii. Hepsinin bir anlamı var yani. Yok değil yani.
Su vermiş ondandır hocam.
Ne?
Su verdiyse.
Su vermiştir. Şu tarafta efendim. Bu kimindir? Bu da şu hanımefendinin. Evet, buyurun efendim. Evet.
Hocam, bir şey rica edebilir, sorabilir miyim?
Şimdi şunu söyleyeceğim bakın. Bir dakika, bir ağaç, bir tane alabilir miyim? Bir tane alayım bak şimdi göstereceğim. Bak bu da ilginç bir ağaç oldu. Eğer ağaç şu köşede olmuş olsaydı, şu köşede ya da şu köşede, yani şu çizginin altında, bilinç altında boşaltmamız gereken bir sürü duygu var demekti. Dolu yani, dolu. Ya da sadece şurada olsaydı, şu üst köşede mesela, üst sol köşe, sol köşede çocukluğuna takılmış, çözemediği problemler vardı demek anlamına geliyor.